Suzan teyze gidelim.
Aa, neden kuzum? Bak ne güzel buraya geldik. Hadi oynasana oyuncaklarla.
Sıkıldım ama.
E yavrum bak git arkadaşlarınla oyna sen de salıncaklara bin. E teyzen de biraz nefes alsın.
Bana ne, ben eve gitmek istiyorum.
A- ab- ablacığım.
İyi madem. Öyle istiyorsun gidelim hadi bakalım.
İyi günler.
Hadi kuzum.
Neden Mine? Neden böyle bir şey yaptın? Niye öfkelisin bana Mine? Ben sana ne yaptım? Ya da onlar sana ne yaptı? Ne söylediler bana da bu kadar öfkelisin, istemiyorsun beni? Şu an açamam. Keşke anlatabilsem. Keşke her şeyi sana söyleyebilsem. Mine, Mine. Buraya bak. Gel. Gel Minem gel. Gel ablacığım. Seni bana düşman mı ediyorlar? Doldur. Dolduruyorlar mı Mine?